Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün <clears throat> yine Moy yedi çekiyoruz. İkinci bölümünü çekeceğim. Biraz etraf oradan bir müzik sesi gelebilir. Doğum günündeyim. Doğum günü bitti. Birazdan evimize gideceğiz. <clears throat> Neyse ben bunları size niye anlatıyorum. Moy yedi oynayacağız. Şöyle oyunumuza girelim. İkinci bölümü. Birinciyi yayınladım. Hala yayınlayalı bir gün olmadı. Ama ben ikincisini yayınlıyorum. Yayınlamak da ki canlı yayın değil. Sadece videoyu. Moy yedi Vatural Pet Games dediğim gibi. Linkini belki koyarım, oynarsınız. Güzel oyun be. Hele sakın geçelim. Bugün diğer bölümde göstermediğim şeyleri göstereceğim. Şöyle, şurada arkada bir bulak sallanıyor gördüğünüz gibi, su çeşme şöyle. Ona tıkladığımızda su bırakıyor. Şurada arkada bir resim tablosu var. Ona tıkladığımızda resim çizmeye gidiyoruz. Şurada merdiven sallanıyor. Onu göstermemiştim. Şöyle merdiveni göstereyim. Burada dostlarımız var arkadaşlar. Burada konuşabiliyoruz. Kalp diyeyim. Gördüğünüz gibi düt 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 diye danışıyorlar. Ben nasıl anlaştıklarını anlayamadım. Siz de anlayın lütfen. Şöyle şurada yüz ifadesi veriyoruz. Haha dedim mesela. Ben yine kalp diyorum. Şu kızı kendime götüreceğim. Bence güzel ya. Erkek güldü. Bu resim çekilelim diyor. Yeah. Yeah. Şöyle örümcek diyeyim.
Kinama samama, tamanama, kipopano, pimporo pam pom, simpopopom, sampam pim pom.
Niye diyorlar?
Minama mana mama, simbamobom, raktam, wopom pom pom, ru, tam pam pom, shipopopom, na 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 na.
Televizyon. Şöyle ne diyeyim, ben de ona benzer oyun diyeyim. Şöyle gördüğünüz gibi buradan çıkalım. Gösterdim işte. Şurada oyunlarımız var. Bak şuradaki yemekçi işaretini görüyorsunuz. Orada bir tane ev var. Oraya girdik mesela. Buradan şöyle ocağa tıkladığımız zaman pizza yapıyoruz. Pizza yapımında şöyle kalpasalarımızı koyalım. Salam bunlar. Salamlarımızı koyalım. Domuz eti. Yüzde yüz domuz eti. Ortasına şundan.
Şundan, şundan, ya bunu ya, şundan, şundan, şöyle. Gördüğünüz gibi bir pizza yapacağım. Şöyle pizza yerimiz vardı. Bunu diğer bölüm göstermedim. Bir de şey yapalım. Sonra şunu devam ettirelim. Daha bak. Canım oluyor. Tabii. Şöyle. Pastırma koyayım. Tamamdır. De şöyle şöyle. De şöyle. altmış altı T L'lik bir pizza. Pizzamızı yaptık. Şurada diğer bir gazlı fırın var. Ona tıkladığımda bir hamburger yapıyoruz. Bunların altını koyalım. Domates. Bu ketçap. Bu. Bu. Domates koyup bunu da koyup bunu bitiriyoruz. Nefis oldu. otuz iki T L'ye de bir hamburgerimizi yaptık. Üstte de mikser var. Miksere tıkladığımızda şöyle bir iç, şurada tarif kitabımız var. Ne yapayım arkadaşlar? Çikolatalı pasta yapayım, değil mi? Çikolatalı pasta için
Qaqa içimizdən şahar da buradadır.
ne yapayım? Çikolatalı pasta için çikolata, şöyle çikolata, ondan sonra yağ gerekiyor. Aşağıda çikolatalı pastanın altında gördüğünüz şeyler doğru oluyor. Yumurta, yumurta, bir de ekmek. Bunları karıştırıyoruz. Karıştıralım. Gördüğünüz gibi pastamız elde olmuştur. İşte şimdi bunları acıktığımızda yiyebiliriz. Tamamdır, göstermediğim şeyleri gösterdim işte. Burada oyun var. Oyun konsoluna tıkladığımda şöyle bir şey çıkıyor. Burada ne oyun istiyorsanız oynayabilirsiniz. Mesela rastgele bir tane şuna gireyim. Oynadığım, oynadığım.